Öncelikle kapı açma kolunu sökmemiz gerekiyor. Döşemeyi sökemeyiz yoksa. Vidalarını söktük. Bir tane burada, iki, üç tane burada var. İki tane de burada var. Bu ikisi de tamam. Selahattin Usta sökmüş onu. Öncelikle bunu sökeceğiz. Bunu sökmeden döşemeyi sökemezsiniz.
Evet arkadaşlar.
Video çek. Bak. Buradaki tırnağı sökmemiz gerekiyor. Yukarı doğru. Bunu sökmezsek bu kapı kolunu kırarız. Önce bunu söküyoruz. Bak rahatça. Sonra hafiften geri çekip çıkartmamız gerekiyor. Biraz zorlayacak gibi. Burada tırnak var.